İnsanlık dışı uygulamaların sürdüğü S R Y kuyu tipi hapishanelerin kapatılması için açlık grevinde, süresiz açlık grevinde olan arkadaşlarımız için on beş Şubat e, Cumartesi günü biz de destek açlık grevindeyiz. Herkesi de bu açlık e, grevini, açlığı paylaşmaya davet ediyoruz.
Halkımız merhaba. on beş Şubat Cumartesi günü kuyu tipi hapishanelerine karşı açlık grevinde olan arkadaşlarımız için bir günlük destek açlık grevindeyiz. Tüm halkımızı arkadaşlarımıza destek için bir günlük açlık grevine çağırıyoruz.
Ee, çocuklarımız süresiz açlık grevinde. Biz de on beş Şubat günü çocuklarımıza destek vermek için açlık grevindeyiz. Tüm kendine duyarlı insanlar destek versinler.
Kuyu tipi hapishaneler kapatılsın.
Kuyu tipi hapishaneler kapatılsın diye on beş Şubat Cumartesi günü bir günlük açlık grevindeyiz.
Merhaba. Kuyu tipi hapishanelerin kapatılması ve hasta tutsaklarla dayanışmak amacıyla on beş Şubat'ta ben de bir günlük destek açlık grevindeyim. S R Y tipi hapishanelerin kapatılması için e, süresiz açlık grevindeki e, tüm tutsakları selamlıyorum.
S Y R S kuyu tipi hapishaneleri kapatılsın. S Y R S kuyu tipi hapishaneleri kapatılsın.
Kuyu tipi hapishaneler kapatılsın.
Kuyu tipi hapishaneler kapatılsın.
E, kuyu tipi tecrit hapishaneleri e, kapatılsın. Tutsaklarımızın e, talepleri kabul edilsin. on beş Şubat'ta e, tecrite karşı e, bir günlük açlık grevi var.
Kuyu tipi hapishaneler kapatılsın. on beş Şubat'ta bir günlük destek açlık grevindeyiz.
Ben, ben Hüseyin Karaoğlan'ın annesiyim. Oğlum kuyu tipten çıkarttık. Şimdi e, talepleri kabul oldu. Öbür arkadaşların da talepleri kabul olsun. O kuyu tipleri kapatsın.
Kuyu tipi hapishaneler kapansın.
on beş Şubat.
on beş Şubat açlık grevdeyiz.
Siz de
Size katılın.
Halkımız merhaba. Kuyu tiplerine karşı süresiz açlık grevi yapan arkadaşlarımıza destek vermek için biz de on beş Şubat Cumartesi günü bir günlük destek açlık grevindeyiz. Sizleri de kuyu tiplerine karşı süresiz açlık grevinden olan arkadaşlarımıza destek vermeye çağırıyoruz.
Merhabalar. R S Y tipi hapishaneler kapatılsın. Hasta tutsaklar serbest bırakılsın.